Aa! Ya R P G'yi nasıl alıyorsunuz oğlum?
Yürü git.
Bakayım bir R P G'ye. Param azaldı.
Ya ama adamlar la.
Oha, bunu nasıl alıyorlar oğlum? R P G nerede? R P G.
Ben
Oğlum M altmışı nasıl açmış bunlar? otuz yedi bin ne? otuz yedi milyon affedersin. Ne oğlum ne ara? Oho. Sniper da yaramıyor ki bunlara. Bir bakmışız doksan beş kill yapmış birinci. Bir bakmışız yüz kill yapmış.
Ha, oha, onu nasıl yaptı ya?
Bu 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 şu bu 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 şu bu. Bu ne oğlum? Ya. Öl ya.
Ya abi bunlar hile kullanıyor yemin ederim ya.
Adam sola ateş ediyor, ben hasar yiyorum. Uy. Önüme geleni yiyorum.
Altan da bir boka yaramıyor.
Yendik mi? Hayır ya. Zor.
Valla.
Prestiji nasıl alıyorduk lan? Öbür hesapta almıştım prestiji.
Yoksa öbür esnaf.
Bu arada arkadaşlar bilgisayarda oluyor. Ay.
Baba mutlu, mutlu da olmaz. Mutlu olur, mutlu da olmaz.
Evet, mutlu davlumbaz. Yes.
Hey.
Yüklenmedi ki. Ah, yüklendi. Ne haber Ayaz abi? Bir gelemedi ya.
Hepsini
Burası klasik savaş alanı. Siz gelin oğlum, siz ne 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 ne, ne yapıyorsunuz lan? Oo, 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 oo. Abi.
Bu ne oğlum? Ne oldu lan benim ekranım?
Harbi ya.
Ekranıma ne oldu?
Ben sniper'cıyım.
Bir dakika ekran.
Ve arkadaşlar bildirim açarsanız ee, benim ne zaman video attığımdan haberdar oluyorsunuz. Ondan dolayı bildirim aç. Tümünü yap, yorum at.
Ya abi. Ya ben valla manyak olmak ya.
Minecraft var, Roblox var, B S var, hepsi var.
Bu ne ya?
Yoruma yaz.
Ben oğlum sıfır kilo ya.
Şunu çek, şunu çek, şunu çek de yoruma. Veya bunu yap, bunu yap, bunu yap.
Ya abi ben silah değiştim. Eski silah daha güzel.
Falan da filan da. Bam!
Eski silahdan tekne.
Bam!
beş yüz bir aldım silah.
Hayır! Körüm ben ya. Arkadan gelmiş. Manyak.